Hanımefendi biraz daha durursanız polis çağıracağım.
Çağır. Çağır polisi. Çağır anlatayım, onlar da bütün gerçekleri öğrensinler. Çağır hadi.
Hanımefendi alamam sizi içeriye. Lütfen derhal gidin buradan.
Ne oluyor? Ne oluyor? Melike.
Oo, Berrin. Hemen arkamdan koşmuşsun.
Tamam Melike gel hadi konuşalım.
Bırak. Ben seninle konuşmayacağım. Ben kızımla konuşacağım.
Melike. Melike böyle olmaz bak yalvarıyorum. Rica ediyorum hadi gel konuşalım.
Bana bak. Eğer şimdi beni içeri almazsan polisi buraya getiririm. Her şeyi onlara anlatırım. Yaparım.
Tamam. Tamam tamam hadi geç içeri geç geç. Gel bahçeye buraya. Hani konuşmuştuk? Hani konuşmuştuk söylemeyecektin.
O sen bana kazık atmadan önceydi. Kızımı yurt dışına kaçırmak da neyin nesi?
Kaçırmıyorum ben. Kaçırmak yok. Sadece tatil gidip geleceğiz.
Yalan konuşma. Şartımı kabul ettiğinde anlamış olmam lazımdı zaten. Sen bencilin tekisin, bana mı acıyacaksın?
Melike yapma. Yapma ne olur. Bak beni de anla. Çaresizim. Tamam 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 söz veriyorum. Söz veriyorum götürmeyeceğim. Ama sen de söylemeyeceksin.
Söyleyeceğim. Artık çok geç. Kızım gelsin, her şeyi anlatacağım ona. Yeter. Yeter. Daha ne kadar tutacaksın beni burada? Ben gidiyorum Duru'ya her şeyi anlatacağım.
Anlatmayacaksın. Anlatmayacaksın. Sen şimdi hemen buradan çıkıp gideceksin ve hiçbir şey söylemeyeceksin.
Söyleyeceğim. Yeter, bitti artık. Duru her şeyi öğrenecek. Çekil.
Eğer söylersen seni öldürürüm.
Ne oldu Aylin, ne bu hal?
Şu hani geçen de gelen kadın vardı ya, kızı da vardı.
Melike Hanım mı?
Evet o, geldi. Berin Hanım içeri almak istemedi ama çok zorladı.
Nasıl yani, buradalar mı şimdi?
Çalışma ofisindeler.
Dövüyor beni. Çok üzgünüm. Yani içindeki öfkeyi başka bir türlü atamıyor annem. Sana bir şey söylerse hiç dinleme bile. Sen kaç git yani. Tehlikeli olabilir.
Kendine gel Berrin. Bırak şu elindekini.
Söyle. Söyle! Duru'ya hiçbir şey söylemeyeceğim de.
Söyleyeceğim, çok geç diyorum artık. Bırak şu elindekini, saçmalama.
Melike. Son şansın.
Senden korkmuyorum. Bırak şu elindekini. Bırak dedim bak, bırak!
Hata yaptın.
Bırak şunu!
Söylemeyeceksin. Bırak. Seni öldürürüm.
Hayır! Bırak diyorum. Bırak, bırak! Bırak!
Tamam mı? Öldürürüm seni. Seni öldürürüm.
Ya bırak!
Seni öldürürüm.
Bırak diyorum!
Öldürürüm seni.
Ah! Bırak diyorum, kendine gel! Dur!
Anne! Katil.
Katilsin sen! Anne! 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 Anne iyi misin? Anne! Yardım edin! Anne! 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 Anne bir şey söyle anne. Anne! Yardım edin! Anne! Ambulans! Aylin yardım edin! Anne! Anne ne olur aç gözünü anne! Anne ne olur dayan anne! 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 Katil! Katilsin sen! Nasıl yaptın ya anneme bunu? Nasıl yapabildin?
Ben yapmadım, ne olur bir dinle beni. Ben yapmadım.
Ya gözümle gördüm, sen yaptın.
Duru, ben hiçbir şey yapmadım.
Yalan söyleme.
Yapmadım kızım. Kızım beni bir dinle lütfen Duru. Bir dinle ne olur.
Ya ne yaptı annem sana ya? Annem ne yaptı sana? Ne istedin annemden?
Kızım, kızım beni bir dinle ne olur.
Ya götürseniz artık şu kadını.
Gir içeri.
Hapse gireceksin ve bir daha asla çıkamayacaksın. Asla izin vermeyeceğim.
Allah! Ah! Emziğini vereyim ne olur bir dakika emziğini vereyim. Uyuyamıyor. Emziği olmadan uyuyamaz ki. Hazal! Hazal! Gir içeri.
Allah'ım ne olur anneme bir şey olmasın. Ne olur lütfen. Baba.
Kızım, annen nasıl?
Ameliyatta.
Ne oldu peki? Sen orada mıydın?
Belki de yetişemeseydim annemi öldürecekti baba.
Melike denen kadın mı yaptı bunu? Sen gördün mü?
Evet gördüm.
İyi de niye kızım? Ne istiyor bu kadın annenden?
Benim yüzümden oldu. Ben yaptım.
Seninle ne alakası var kızım?
Ya ben cesaretlendirdim kadını. Kadın 20 yıl hapis yatmış kocasını öldürdüğü için. Şimdi de kafası gidip geliyormuş.
Ne yani? Deli mi bu şimdi?
Bilmiyorum, hiç öyle de görünmüyor ama...
E ne o zaman kızım? Anlatsana.
Beni kendi kızı sanıyor.
Ne sanıyor?
Yani ben sizin kızınız değilmişim, onun kızıymışım.
Sana bunu mu dedi Melike?
Bana değil anneme. Hatta geçen hastanede o yüzden kavga etmişlerdi. Ya en başından annemi dinlemeliydik. Hiç sokmamalıydık onları hayatımıza.
Ya kaç saat oldu bir haber yok. Hani bunun yarası derin değildi bu kadar.
Allah'ım ne olur anneme bir şey olmasın. Lütfen.
Katil. Katilsin sen. Katil. Katilsin sen. Nasıl yaptın ya anneme bunu? Nasıl yapabildin?
Ben yapmadım, ne olur bir dinle beni. Ben yapmadım.
Ya gözümle gördüm, sen yaptın.
Duru, ben hiçbir şey yapmadım.
Yalan söyleme.
Söyleyemiyorsun çünkü bilmiyorsun. Çünkü o senin kızın değil. Duru senin kızın değil.
Duru, Duru.
Anne!
<clears throat> Karım nasıl doktor bey?
Merak etmeyin, kesik çok derin değildi. İç organlara zarar vermemiş. Durumu gayet iyi. Birazdan odaya alacağız.
Yani görebiliyor muyuz şu an?
Tabii danışmadan bilgi alıp görebilirsiniz.
Peki, teşekkür ederiz.
İyi günler.
Sağ olun.
Geldim. Anne, daha iyi misin?
Karıcığım, iyi misin? Ağrınsızın var mı?
Hafif var. Ama iyiyim. Merak etmeyin, korkmayın.
Nasıl korkmayalım Berrin'cim? Ya senin şu anda hayatta olman bir mucize. Farkında değil misin?
Baba biraz sakin olur musun acaba? Yani daha yeni operasyondan çıktı.
İnan sakin olamayacağım kızım. Kızgınım çünkü. Berrin, niye olanları benden saklıyorsun?
Ne saklamışım Haluk? Ne oldu? Bir şey mi söyledi sana? Melike mi bir şey söyledi?
Duru yüzünden sana saldırdığını mı söylesin?
Ne diyorsun sen?
Üzgünüm anne. Yani ben söylemek zorundaydım. Artık babam da bilmeli.
Bilmek istiyorum Berrin. Bu kadın niye Duru benim kızım diyor?
Oğlum ne oluyor size böyle? Biriniz bir tarafta, biriniz bir tarafta.
Yok bir şey.
Senin derdin ne oğlum? Bir anlat bakayım bana.
Anlatsam anlayacak mısın anne?
Sen bir dene. Belki çarem bendedir.
İyi tamam. Gel şöyle geçelim de anlatayım bari. Hazal arıyor.
Aa, aç hemen aç.
Efendim Hazal?
Alo Kadir Bey, amca. Annemin başı dertte de hemen buraya gelebilir misin?
Ne oldu?
Ne olmuş?
Ya Berrin Aksoy'la bir tartışma yaşamışlar. Sonra Berrin yaralanmış, annemden biliyorlar.
Ne diyorsun Hazal? Melike nerede şimdi?
Göz altında. Beni görüştürmüyorlar ama belki sen gelirsen.
Tamam. Tamam geliyorum. Sen nerede olduğunu yaz hemen.
Oğlum ne olmuş? Kötü bir şey mi?
Melike, yanlış bir anlaşılma olmuş. Anne benim hemen çıkmam gerekiyor.
Ne oluyor anne?
Ne yanlış anlaşılması? Anlatsana Kadir. Ya Kadir dursana.
Durmaz anneciğim. Melike çağırınca böyle uçarak gider o.
Seher.
Ne Seher anne? Hı? Sen biraz oğluna bak istersen. Bu sabah boşanma evrakıyla geldi. Haberin var mı senin?
Ne?
Ya ama dua et ben imzalamadım. Ama doluyorum artık. Yani benim de sabrımın bir sınırı var.
Ah Melike ah. Niye seni çıkardılar ki içeriden? Keşke ömrünün sonuna kadar orada kalabilseydin. Of.
Peki kadın normal değil de nasıl geldi Duru'ya bu işin ucu?
Ay o öylesine söylediği bir şey. Asıl derdi benimle. Kadın ben olmak istiyor. Tabii zaten o yüzden Duru'ya kızım deyip duruyor. İki tane dikiş dikti ya, kendini benimle eş tutuyor. Delirmiş.
Geçmiş olsun. Hastamızın durumu iyiyse ifadesini almam gerek.
Ya keşke biraz daha dinlenseydi.
Yok yok, gayet iyiyim. Buyurun. Buyurun.
Tamam. Peki nasıl oldu olay? Kaza mıydı?
Kaza değildi.
Kaza değilse?
Zaten eve gözü dönmüş bir şekilde gelmişti. Saldırdı bana. O makası da bilerek sapladı. Öldürmek istedi beni.